Ümraniye Saray Mahallesi Küçüksu Caddesi'nde saat sıfır sıfır otuzda otomobille hafif ticari araç kaza yaptı. Olayda iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine giden polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Kazaya karışan araçların çekiciyle olay yerinden kaldırılması sırasında refüjde güvenlik önlemi alan polis memuru Sefa Atsan'a elli dokuz P N üç yüz elli altı plakalı hafif ticari araç çarptı. Polis memuruna çarpan araç olay yerinden hızla uzaklaştı. Olay yerinde bulunan polis ekipleri kaçmaya çalışan araç sürücüsünü durdurmak için havaya ateş açtı. Polis memuru Sefa Atsan olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılırken kaçan sürücü yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan sürücü Erdem Öztürk'ün yapılan kontrollerde yüz seksen promil alkollü olduğu belirlendi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan sürücü Erdem Öztürk adliyeye sevk edildi. Araç sürücüsü tutuklanarak Maltepe cezaevine gönderildi. Hastaneye kaldırılan polis memuru Sefa Atsan'ın kalçasında, kafasında, kolunda, ayağında kırıklar olduğu ve yoğun bakımda tedavisinin devam ettiği öğrenildi.